Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 33. bölümünden kamera arkası yepyeni görüntüler geldi. Sen Çal Kapımı setinden gelen kamera arkası görüntüleri sizlere sunuyorum arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin 33. bölüm ön izlemesi yayın arkası hemen yayınlanacak. Kanalımı takipte kalın, ön izleme gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.